Nasıl gözüküyorum?
Her zamanki gibi.
Sesi açtın mı? İşliyor mu? Okey. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün iki tane güreş, temel güreş tekniği göstereceğim. Bunlardan bir tanesini biz güreşte çipe diyoruz. Diğeri bir şey mi dedim? Tek kol diyoruz. Ee, tekniklerden bir tanesi çok uygulanabilir. Diğeri de bir tık hayal bir teknik ama yine de göstereceğim. Nasıl hayal? Ee, rakibi arkamızı dönüyoruz yaparken. Çok iyi bir uygulayıcı değilsek tehlikeli olabilir. Ee, çok fazla pratik isteyen, teknik, te- tekrar isteyen. Bir de böyle bazı teknikler vardır. Üstünde ustalaşmadan herkese yapamazsın. Böyle çok iyi usta olman lazım. O hani şey gibi tek kol olmayan judocu vardı ya, her şeyi yapıyordu. Neyse. <laughs> Ee, bazı tekniklerin üzerine çok uzmanlaşmak gerekiyor arkadaşlar. Öyle bir iki tekrar, üç beş tekrar veya yaptım oldu olmaz. Göstereceğim ilk teknik çipe. Bunu daha önce otoparkçıyla, gaspçıyla e, mücadele esnasında ben bu tekniği gösterdim ama detaylarını düzgün bir şekilde öğretemedim. Öncelikli olarak rakibin, biz tabii ki e, tutuş üzerine yaptığımız için genelde dövüş ve savunma mücadelelerini rakibe sarıldığım bir nokta gerekiyor. Bu rakibin sırtı. Okay. Diğer elimde mutlaka rakibin bileğinde oluyor. Arkadaşlar buradan çok fazla teknik setup'ı var. Yani onlarca ve yüzlerce. Keşke fırsat olsa da tek videoda hepsini gösterebilsem. Ne demiştik daha önce? Gösterdim mi bilmiyorum. Bu tarafa geçeyim. Bu kolu yukarıya kaldırıp buraya single leg giriş demiştik. Ee, hızlı, hepsini hızlı göstereceğim bu arada. Sadece tekniği anlattığım için şu an yavaş yapıyorum. Buradayım. Yukarıya vurdum ve bacağı yakaladım. Sırta yürüdüm. Ee, tek bir alış yapıyorduk şeyi kullanarak. Şu tutuşu kullanarak. Ee, sonra başka ne var? Yukarıya vurup ayağımızı içeriye taktığımız ve rakibe takedown yaptığımız bir pozisyon var. Yani bu sarıldığımız yerlerde biliyorsunuz ki opsiyonumuz çok fazla. Bugün göstereceğim teknik de çok tatlı bir teknik. Ee, şöyle söyleyeyim. Kendinizi korumak için kullanabileceğiniz ve rakibe çok fazla zarar vermeyeceğiniz en güzel tekniklerden bir tanesi bu. Rakibin beline sarılıyorum. Tamam. Kolu da bende. Beni itmeye çalışıyor ve üstüme yürümeye çalışıyor. Yürürken üstüme doğru. Mikrofon. Rakip benim üzerime yürümeye çalışıyor ve e, burada bu şu elim rakibin sırtında, bu elim de rakibin bileğinde. Daha önce buradan hatırlarsanız salto gösterdik. Şimdi yapacağımız teknik çok daha farklı. Üstüme yürüyor. Elim sırtını iyi bir şekilde yakalıyor. Kalçamı hızlı bir şekilde ayağımı koyup bu tarafa çeviriyorum. Rakibi üzerime almaya başlıyorum ve bu elim rakibi itiyor. İtmeye başlıyor, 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 başlıyor. Geliyor. Sen sabit duruyorsun oğlum. Üzerime yürüyorsun ya. Sen öyle durursan başka şeyler yaparım. Geliyor. Üzerime. Mikrofonu kenara alacağım. Mikrofonla bozuluyor. Tekniği gösterirken yine çubuklarla halledeceğiz o işi.
Buradayım. Dur, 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 dur. Nereye gidiyorsun? Dur, buradasın ya. Yavaş, sakin ol. Buradayım. Geliyor, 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 geliyor. Oğlum yürüsene üstüme. İtmeye bak. Buradayım. Geçiyorum. Sakin ol. Tekniği yavaş göstereceğim. Ayağımı koyuyorum. Kalçamı çıkartıyorum. Rakibi çek. Sakatlanmış olabilirsin. Üçüncü hareketimiz tek kol dediğimiz tehlikeli hareket. Bunu şöyle yapıyorsunuz. Yine rakibin kolu sizde. Üstünüze yürüyor. Kola sarılıyorum. Çekiyorum. Buradan atıyorum. Şimdi güreşçi arkadaşlar öyle tek kol mu olur diyecek. Uygulanabilir ve basite indirgemiş halini gösteriyorum size. Sakın güreşçiliğimi sorgulamayın. Sorgulayabilirsiniz olacak. Tek kolun birkaç varyasyonu var. Bir tanesi rakibin eli omuzdayken yaptığımız. Bir tanesi buradan yaptığımız. Diğeri de yine buradan kolu alıyorum. İyice dışarı çıkıyorum ve buradan atıyorum. Bu daha müsabaka, yani maçlarda çok oluyor. Ben çok tek kolcu değilim. Salto, tek salto, çift salto daha çok benim olayım. İşte bir de bele girişler. Yani ben güreşirken benim iyi yaptığım hareketler onlardı. Gel. Ne gördük? Bir, rakibin sırtına sarılıp çektim. Çipeyi gördüm. Güçlü bir adamsanız çipe her yerde iş yapar. Bu ya Ulaş benden bir tık iri de burada şey falan da yapıyorlar hani adamı çektim yukarıya kaldırdım ayağımla falan da vuruyorum. Bu da yapılıyor yani. <clears throat>
Ulaş'ın en sevdiği hareket.
Ulaş beni sakatlıyor, bizi üstüne düştü.
Üç tane teknik gösterdim. Üç tekniği de belki daha önce kanalımda başka videolarda bulma ihtimaliniz var ama çok işe yarayan teknikler. Kalk olma ya. Hangimizi kadraja alacak kadın? Ee, üçü de birbirinden güzel. Üçü de denenmiş, çalışmış, işe yarayan teknikler. Partneriniz varsa test edin, mutlaka işe yarayacaktır. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.